Sonra biz yaptığımız kazılarda Profildekini gösterdim değil mi kabı? 2021 yılında başladığımız kazılarda Höyük'teki ilk yerleşmenin günümüzden 5300 yıl önce olduğu anlaşıldı. Aslında ilk yerleşme höyüğün hemen etek, kuzeydoğu etek kısmında yer alıyor ve köye doğru yayılıyor yerleşme. O dönemde höyüğün olduğu kısmında bataklık olduğu tespit edildi. Yani ilk yerleşim sakinleri burada bataklık kenarına yerleşmişler.
Burada yaptığımız kazılarda geç Kalkolitik dönemde ilk kez yerleşildiği, onun üzerinde erken Tunç Çağı'nda yerleşme oldu. Erken Tunç Çağı'na ait şu ana kadar tespit ettiğimiz üst üste 8 tane yerleşme var. Onun üzerinde Orta Tunç Çağı yerleşmesi var. Dönemin devamında Geç Tunç Çağı dediğimiz dönemde burayı mezarlık alanı olarak kullanmışlar. Onun yerleşmesini henüz tespit edemedik. Ondan sonra höyük terk ediliyor. Milattan önce 7. yüzyıl sonu 6. yüzyılın ilk yarısında da tekrardan yerleşme oluyor burada. O yerleşmede iki evreli olduğunu tespit ettik ve geçirdiği deprem sonucunda da höyüğün artık terk edildiği saptandı. Bu sene yaptığımız kazılarda milattan önce 2500-2400 yıllarına ait yerleşmeyi açmaya çalışıyoruz. O söz konusu döneme ait yerleşmeyi çevreleyen bir savunma sistemi. Bu savunma sistemi de yığma taştan oluşan taş glacis deriz biz. Glasisle çevrelendi anlaşıldı ve bu taş glasise bağlanan taş temellere sahip yapılar açığa çıkartıldı. Onun alt evresinde ise aslında mimarinin daha farklı olduğunu tespit ettik. Bölgede de var. Wattle and Daub tekniği deniyor aslında arkeolojide ama kısaca şöyle anlatabilirim. Ağaçları dikiyorlar duvarlara, aralarını ağaç dallarıyla ya da saz kamışlarla dolduruyorlar ve iki tarafını çamurla sıvıyorlar. Biz burada yaptığımız kazılarda bu yanmış çamur parçalarını bulduk. Bunların içinde de ağaçlara ait izler, dallara ait, saz kamışlara ait izleri tespit ettik. Büyük bir yangın geçirmiş. Bu yangın da geçirmesi de veri olarak bize çok iyi döndü. O döneme ait birazdan göstereceğim sizlere bir yapının içinde o dönem insanların kullanmış olduğu pişmiş topraktan testiler, çömlekler, kaplar açığa çıkarttık. Bunların yanında sürtme taş endüstrisi dediğimiz işte vurgaçlar, baltalar diyeyim, onlara ait örnekler de tespit edildi. Dokuma, dikey dokuma tezgahlarına ait ağırlıkları bulduk. Çaltılar Höyük bölgedeki kronolojik dizini tamamlaması açısından önemli. Aslında bu bölgedeki en erken yerleşme şu ana kadar kazılan Tulos yakındaki Girmeler Mağarası. Onun devamında Kazılmış bir yerleşim yok. İşte geç Kalkolitik dönem, erken Tunç Çağı, Orta Tunç Çağı, geç Tunç Çağı anlamında. Bizim burada yaptığımız araştırmalarda bu kronolojik dizinde bölgedeki yerleşim biçimini, yerleşim mimarisini, o dönemlerde insanların kullandığı işte aletleri, kapları, kacakları, yaşam biçimlerini ortaya koymamız açısından önemli. Buradaki çağdaş yerleşmelerimiz de var. Bunlar o dönem insanların kullandığı dikey dokuma tezgahlarına ait ağırlıklar. Bunlar kemikten delgiler. Bunlar ağırşaklar diyoruz. Yünü eğiriyorlar, ip haline getiriyorlar. Pişmiş topraktan ağırşaklar.